Hepinize merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün sizlerle beraber Timur'un gezegenlerle ilgili videoları bölüm iki Venüs anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi başlayabiliriz. Bu arada arkadaşlar öbür videomda yazılıya hazırlık. Biliyorsunuz artık yazılılar başladı. Ben şu an iki tane sınav olduk. Matematikle görgü kuralları. Siz de burada olduğunuz sınavları yoruma yazın. Ben şu an üçte üç ile gidiyorum. yüz, yüz doksan dört. doksan üzeri olmak zorunda hepsi. Öbürkü videoda yazılı sonuçlarını, yani öbür videoda size fen çalıştıracağım. Fen. Gez, dünya, güneş, ay. Bir de kuvvet. Evet, başlayalım. Venüs en sıcak gezegendir. Nedeni gazlarla, gaz bulutları var. Yani hidrojenlerle bulutları var. Venüs'ün sıcaklığı dört yüz seksen dereceyken Merkür dört yüz yirmi yedidir. Ama Venüs dünyanın kardeş gezegeni. Çapı on iki bin yüz üç kilometredir. Ve Venüs'teki bir gün dünyanın, öyle hesaplayalım hemen saat olarak, yüz altmış dört gününe eşittir. Venüs dünyanın kardeş gezegenidir. Venüs dört nokta elli dört milyar yaşındadır ve Güneş'e yüz sekiz milyon kilometre uzaktadır. Arkadaşlar kısa ve öz anlatıyorum. Benim dediklerim bu kadardı. Bir dahaki videoda Ay'ı anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Merhaba.